Yetiştin Tsubasa.
Gördün mü Tsubasa?
Gerçekten çok iyi bir pastı. Aferin Masaru.
Öyle mi?
İyi bir mücadeleydi.
Onu bu kadar överseniz bir daha hiçbir şey yapamaz.
Kaptan kenarda orada sadece seyretmek seni çıldırtıyor değil mi?
Oturup seyretmeyi isteyen ben miyim sanki?
Artık elemelere katılacak kadar güçlü bir takımımız var.
Sense durmadan sakin ol diyorsun kaptan.
İzin verin ben de oynayayım.
Çocukların bu heyecanlı ve neşeli hallerini görünce oyunlara katılıp başarılı olmalarını daha çok istiyorum.
Koç!
Ah, bir anda almışım çocuklar. Pekala, çalışmaya devam.
Tamam. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Seçilmiş oyuncularla bir takım kurulacağını öğrenince hepsi çok şaşıracak.
Evet, ayrıca bu çocuklar için çok zor olacak. Çünkü seçim kurulu uzmanlardan oluşacak.
Tsubasa bu testi mutlaka geçecektir.
Bana kalırsa Misaki de kolaylıkla geçecektir. İnşallah her şey yolunda gider ve testi geçebilirler.
Onlara sonuna kadar destek olmalıyız. Yanlarında olduğumuzu bilmeleri gerekiyor, tamam mı?
Evet. 1, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2.
Ne? Karma takım mı?
Evet. En iyi oyuncuları toplamak için bir eleme testi yapacaklar.
Alo, ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Ne? Eleme testi mi?
Misaki ve Tsubasa çok da zorlanmayacaktır ama diğerleri ne olacak?
Ama ben de o takıma seçilmek istiyorum.
Evet, ben de.
Ben de istiyorum.
Ben de.
O zaman seçilmek için elinizden geleni yapmalısınız.
Çok doğru. Her şeyinizi ortaya koymalısınız. Şu Tetsu'yla karşısında ne kadar iyi oynadığınızı unuttunuz mu yoksa?
Bağış yapın arkadaşlar, bağış yapın.
Evet, çok doğru. Orada neler yapabileceğimizi göstermiştik.
Sesim gelmez çünkü çok düşükte.
Bunu da başarabiliriz.
Şu anda görünüyor ama sesin şeyi.
bizi çalıştırmalısın koç.
Beni de koç. Ben de katılacağım. Evet, ben de katılacağım.
Ben de katılıyorum. Beni de çalıştırın. Ben de katılıyorum.
Ben de.
Ben de
Ben de katılacağım. Ben de.
Çocuklar.
O halde hepinize başarılar çocuklar.
Umarım hepiniz çok başarılı olursunuz. Çok yaşa, çok yaşa, Nankatsu. Çok yaşa, çok yaşa, Nankatsu.
Pekala. Özel bir çalışmayla başlayacağız. Herkes futbol sahasının etrafını 10 kez koşacak. Futbolda ayak gücü her şey demektir. Başlayın.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Koşun hadi daha hızlı.
Çalışın yoksa takımdan kovulursunuz.
Of, bu kızın nesi var böyle?
Hadi devam edin.
Ayağımın bir an önce iyileşmesi gerekiyor.
1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Acaba bu çocuklardan kaçı o elemeleri geçebilir? Aslında hepsine yardım etmek istiyorum. Ama o takıma seçildikten sonra benden kopacaklar. Ve belki bir daha onlara koçluk yapma fırsatım olmayacak.
Hazırım. Sıradaki.
Pekala, bugünlük bu kadar yeter.
Devam etmek istiyorum. Bunu yapmaya mecburum. Şu anda Tsubasa ve arkadaşları seçmeler için çalışıyor. Ben de çalışacağım.
Hayır.
Gizemli Kulübe.
Son dövüşe hazır mısın?
Ben hep hazırım.
O zaman bu ne demek?
Şurup yarışı!
Bastır Şurup Bey!
Bastır dağ adamı!
Dinozor. Sponsor. Gel oğlum gel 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 gel. Önceden dinozor parkım vardı. T-Rex'ler ağzıma sıçtı. E var bu işte para birader. Baba bir dene daha yaptı. Temalı bu yapımda Amerika yine akıllanmamış, insanlar hayvanlardan sıkılmış, artık biraz değişiklik olsun demiş, dinozorları yeniden yaratmış ama ne yarattığına bakmamış, ortaya karışık bir şey çıkarmış. Ve Kocaeli Darıca kırması aha şuraya da bu parkta dinozorlara demokrasi getirilmiş, hayvan hakları gelişmiş, insanlarla beraber yaşıyor gibi görünse de dinolar
Meiba kaptanı Hyuga Kojiro hızla Nankatsu kalesine doğru gidiyor. Acaba son gol atmayı başarabilecek mi?
Hepiniz izleyin. Bu maçın sonucunu ben belirleyeceğim.
Nankatsu savunmasından Ishizaki, Takasugi ve Nakayama Hyuga'yı durdurmak için hızla ileri çıkıyor.
Ne olursa olsun onu durduracağım.
Güzel bir çalım.
Getirdi oğlum. Kaçtık ama deyip gülüyorlar. Oğlum senin benim başıma şöyle bir şey gelse bokumuz çıkacağı deliği şaşırır. Korkudan Fatiha'yı tersten okuruz. Ki teknik olarak tersten okunuyor. Bu ne gevşeklik kodumun pozitifleri. Dinozordan kaçmaya çalışan veletlerimiz ne tesadüftür ki eski Jurassic Park zamanından kalma bir araba buluyorlar. Şimdi Jurassic Park ne zaman çıktı? 1993'te. Bu yapım ne zaman çıktı? 2015'te. Aradan nereden baksan 22 yıl geçmiş ama arabanın yağ suyu kurmamış, aküsü donmamış.